Sadece insan olduğumuzu, dünyadaki diğer canlılardan üstün olmadığımızı bilerek yaşamak isterdim. İnsanın üstün bir tür olmadığını, sadece yaşayan herhangi bir tür olduğumuzun bilincinde olunmasını isterdim. İnsanların sorumluluk sahibi olmasını, sorgulayarak yaşamasını isterdim. Otomatik pilottan çıkarak araçlarını kendilerinin sürmesini, kendilerine dayatılan hayatları değil, kendi seçtikleri hayatı yaşamalarını isterdim. Bir babanın baba gibi, annenin anne gibi, çalışanın çalışan, öğrencinin öğrenci gibi yaşamasını isterdim. Yani herkesin ezbere değil de bilerek yaşamasını isterdim. Benim değerlerimin, önemsediğim şeylerin hayata geçmeyeceğini biliyorum. Çünkü insanlar zannettiğimizden de aptallar. Kendimi evimde gibi hissedebilme ihtimalim yok. Uzun lafın kısası.